Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Match Day'lere devam ediyoruz. Milli takımlarla devam ediyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Konami mobil veriyi kapatmıştı. Mobil veriyle online maçlara giremiyorduk. Sadece Wi-Fi ile girebiliyoruz. Ancak ben şu ana kadar 4 tane maç yaptım. 4'ün ikisi hile çıktı arkadaşlar. 2-0 öne geçince hemen maç sona eriyor. Bir hata nedeniyle sona erdi diyor ve puan alamıyorsunuz. Bu kişilerin de isimleri şöyle kare kare çıkıyor. İsim falan yok arkadaşlar. Hile oldukları açık ve belli. Eğer Wi-Fi ile de hileyi bulduysalar mobil veriyi kapatmanın bir anlamı bence yok. Bakalım yine tekrar deneyeceğim. Oyundan gerçekten insanı soğutuyorlar arkadaşlar. Maça deyip girdim. Bu arada ev sahibi bölümü kıl payı öndeymiş. İspanya'yı seçtim. Match Day'de bakalım İspanya'yla bir şeyler yapabilecek miyiz? Bakalım kim gelecek? Yine bir hile mi gelecek karşımıza? Bağlantı kurulmuş, kolay buldu. Güzel. Bakalım nasıl biri gelecek. 2-0 yapıyorsun. 2-0'dan sonra hemen hileye başvuruyor ve maç geçersiz sayılı diyor arkadaşlar. Şu an bağlantıda geç kaldı. Büyük ihtimalle bunu iptal edecek. Yenisine bağlanacak. Güncellendi. Evet, geliyor rakibimiz. Bakalım kaç derece? 1163 dereceli. 1116'dan 1163'e çıkmış arkadaşlar. Maçlarını kazanmış. Kadrom bu şekilde. Sadece sol bekim haricinde İspanya takımını kurduk arkadaşlar. Burada Fabregas falan bunları koydum buraya. Aslında dur bir saniye, 16 saniye var. Buradan ben şeyi koyayım buraya. Dani'yi koyayım. Şunu koyayım. En azından 91'e çıkartalım değil mi? Evet. Sabelios dursun. Fabregas'ı daha sonra koyarız. Şöyle rakip takıma bakalım. Brezilya'yı seçmiş. Brezilya'dan Neymar'ı gördük. Başka Brezilyalı oyuncu var mı? Göremedim arkadaşlar. Sistemi de çok farklı bir sistem koymuş. Üçlü stoper, beşli orta saha gibi bir sistem. İlginç bir sistem. Orta kalabalık. Kanatları da aslında kanatlı sistem kullansaydım arkalarda boşluklar bulabilirdim. Ama Fernando Torres'le Morientes'le bakalım arkada boşluklar yakalayabilecek miyim? Brezilya'yı seçmiş rakip takım. Maça ben başlayacağım. Bakalım hile çıkacak mı karşımıza? Bunda isim var ama hile olacağını sanmıyorum. Torres'le maça başladık. Guti'ye verdim yeni transferlerimizden. Bildiğiniz gibi Guti iki tane çıkmıştı. Bana müthiş pas. Kaleci çıktı. Kaleciden önce dokunduk. Kaleci son anda dokundu. Abi biraz daha hızlı olsaydı Morientes var ya, onun kalecinin önünden alacaktık. Mbappe'ye gördü. Mbappe'den köşeye Ronaldo'ya. Ronaldo'dan abi arka içerisi bomboş. Atmaması lazım o pası. Son anda araya girdik. Biraz zorlayacak gibi görünüyor beni ama arkada boşluklar bulursam, pozisyonları gole çevirebilirsem biraz daha rakibin direncini kırabilirim diye düşünüyorum. Bakalım Neymar. Rakipte arkadaşlar çok teknik oyuncular var ama ikinci yarıda bunlar yorulacak.
Torres kaçtı. Torres'in önüne gönderdim. Olursun onu, harikasın. İçeriye girdik. Bomboş. Çok geç kaldım ama rakip de araya girdi. Defansa çabuk geri döndü. Torres daha hızlı çıktı sol bekten. Evet, Guti ile şöyle içeriye. Güzel. Olabilir. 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 Abi defans öne çıkması lazımdı. Defans öne çıksaydı ayak koyduğu zaman gol olabiliyor arkadaşlar. Hernandez. Hernandez'den Ronaldo'ya. Bunlar kendi takım oyuncuları olmadığı için arkadaşlar ikinci yarı bu oyuncular yorulabilir. İkinci yarı biraz daha avantajı yakalayabilirim derken adamı boş bıraktık. Evet, güzel. Güzel güzel. Köşeye oynadım. Xavi'yi oynadık. Morientes'e gitmedi. Stones'ta kaldı. Uzun oynadı. Uzaklaştırdım o topu. Mbappe'ye gelmesini engelledim. Torres kafayı vurdu. Morientes alırsın onu. Çok güzel. Güzel de bir pas gelir mi? Gelmedi. Kanadı değiştirdi ama yetişemez ona. Evet, Ronaldo yetişemedi. Orta saha mücadelesiyle geçen bir 20 dakika gördük. Şöyle oynayalım hemen. Ronaldo onu almadan. Harika. Köşeye döndüm. Kaçtık. Hector. Hector'dan güzel hareketler. Alırsın onu. Son anda geçemedi. Ortayı yapacaktım. İçeride iki tane santraforum top bekliyordu. Xavi'ye geldi. Köşe oynadık. Xavi uzun oynadı. Morientes'e geldi. Abi orada bir karambol oldu. Henüz düzgün oyun kuramadık. Foden'dan Mbappe'ye. Mbappe'den gelişi güzel bir pas. Yerini buldu. Uzun oynadı. Luke Shaw kafayı vurdu. Alırız onu. Çok güzel. Dani'den geriye döndüm. Şöyle açalım oyunu. Ortaya döndüm. Bomboş Guti. Guti'den köşeye gördüm. Morientes dokun şunu artık. Dokundu, kaleciden döndü. İptal et. Abi iptal et şunu. Geç kaldık. İptal etmekte geç kaldık arkadaşlar. Net bir pozisyonu harcamış olduk. İlk yarıda en net pozisyonu ben yakaladım gibi ama değerlendiremedik onu. İlkay'a verdi. İlkay'dan dikine Messi'ye direkt oynadı. Neymar. Neymar'ın pası geçmedi. Puyol'da kaldı. Puyol'un pası çok kötü. Xavi alırsın. Harika. Güzel. Güzel çıktık. Guti. Guti'den köşeye gördüm. Orada Morientes. Bomboş Isco orada. Isco'ya doğru kötü bir pas. Aldık onu, alamadık. Alamadık. Matip. Orada bir hata gelir mi? Güzel çıktı. Isco'yu koydum ama Isco'nun dayanıklılığı çok düşük. Morientes. Dondu oyun. Torres. Sol ayağında döndü. Abi top kaleye bile gitmedi. Öyle bir vuruş yaptı ki top yumuşadı yerde. Kaleye dahi gitmedi. Henüz gol bulamadık. Bu arada milli takımlara da alışmak biraz zor. Isco'yu koydum ama Isco'dan şu an memnun değilim arkadaşlar. Bana ofansif orta sahada daha sağlam, daha güçlü bir adam lazımdı. Isco'yu çok beğenmedim. Isco'nun zaten arkadaşlar standart topu var orada. Bir denemek amaçlı koydum. Şimdi ikinci yarı Isco'yu değiştireceğim arkadaşlar.
İkinci yarı Isco'yu değiştireceğim. İspanya'dan kadromda çok fazla oyuncu var aslında. Ansu Fati, Rodri, Omar, Fabregas gibi oyuncular var ama ben buraya arkadaşlar şut çekebilecek, uzaktan şut çekebilecek Nedved'i koymak istiyorum. İkinci yarıya Nedved'le başlayacağım. Duruma göre santraforlarda da değişiklik yapabilirim. Bakalım ikinci yarıda maç nasıl olacak? İlk yarı pek pozisyonunu geçmedi. Kısır bir maç oldu. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak? Aslında rakibin arkasına sarkmam lazım ama henüz pozisyonu bulamadık. Şimdi olabilir mi? Morientes şöyle kurtaramadık topu. Morientes'in de arkadaşlar aşinalığı düşük. Guti'nin de düşük. Xavi'nin de düşük. Messi. Messi'den köşeye döndü. Bakmadan attı. Güzel oldu. Xavi ile uzaklaştırdık. Guti. Guti'den müthiş bir döndük. Pası kötü oldu. Nedved alamadı onu. Aldık topu tekrar. Çok güzel. Xavi. Morientes'e verdim. Ne yapıyorsun Fernando Torres? Faul mü var orada? Bırak. Hiç dokunma. Hiç dokunma topa. Hiç topa dokunma. Bakalım bunu güzel kullanabilecek miyiz arkadaşlar? Uzun zamandır antrenman yapmıyorum. Geliyor mu? Evet. Geliyor. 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 Abi de baraja çarptı. Baraja çarptı. Yapma be. Çok güzel kullanmıştım. Baraja çarptı. İçeri kullandık. Ve kaleci no yerde kaldı. Korneri de çok da iyi kullanamadık. Serbest vuruşu harcadık orada. Morientes. Kaldırdım topu. Fernando Torres indirdi. Dani Ceballos. Dani at. Müthiş bir gol attık arkadaşlar. Müthiş 3 pasta müthiş bir gol attık. Serbest vuruşun acısını çıkartmış olduk. O top nasıl baraja çarptı? Çok da güzel kullanmıştım. Uzun boylu biri mi vardı orada? Kafasına çarptı. Dani. Dani kaptırma onu. Pique. Çok güzel. Nedved'le çıkıyoruz. Direkt içine oynadım. Morientes topu kaptırdı. Xavi alamadı. Güzel geldi. Tehlikeli bir pozisyon. Şöyle açalım topu. Bu yola verdik. Bu yoldan Xavi'ye. Köşe oynadım Guti. Nedved top istedi. Morientes güzel aldı önüne. Fernando Torres'te kaldı. Şöyle köşeyi açtım. Kornere çıkar mı? Aldık topu. Luke Shaw sağ ayağıyla yaptı ortaya. Kaleci uzaklaştırdı. Dönen top Hector'a gelmedi. Xavi ile tekrar kestik. Atak yine bizde. Rakibe verdik topu. Direkt rakibe verdik topu. Guti. Guti yoruldu. Guti bayağı yoruldu. Dayanıklılığı çok düşük arkadaşlar Guti'nin. Hector aldı onu. Dani var orada. Dani Ceballos alamadı tabii ki. Öndeydi aslında. Ayak koyabilirdi. Messi'ye bir pas. Ronaldo. Mbappe. Mbappe'nin önünden Puyol aldı. Güzel. Nedved'e kadar geldi. Uzaklaştıramadık. Şimdi Guti ile uzaklaştırdık. Çok açıldı. Abi pası şut gibi çekti. Bildiğim pası şut gibi attı.
Orta saham oyundan düşmüş durumda. Evet, Dani'de kaldı. Dani'den Fernando Torres'e. Torres'den Morientes'e. Şöyle Guti'yi göremedik. Morientes de yoruldu. Direkt çıkartacağım. Dakika 82 topu adamın önüne yuvarladı. Hector alırsın onu Ronaldo'dan. Alamadı. Ronaldo oldu. Hatta avantaja bıraktı hakem. Şimdi aldı. Güzel. Uzaklaştırdık. Nedved'e geldi. Nedved'den Dani'ye. Dani'den Guti'ye. Guti'den Fernando Torres'e. Normalde Dani'ye attım ona. Torres'e gitti. Son dakikalar. Gol yemememiz lazım. Dönerse sıkıntı olur. Arkaya dönüyor Gnabry. Gnabry'den Messi'ye. Mbappe'ye verdi. Top çeviriyor. Aldık onu. Torres'de kaldı. Köşeye döndük. Tekrar Torres'in önüne yuvarladım ve maç arkadaşlar zor bir maçtı. Maç 1-0 bitti. Milli maçlarda takımların alışması, aşinalıkları da oyuncularımın çok düşüktü arkadaşlar. Onlara da alışmam, onların hareketlerine de alışmam biraz zor sürdü ama maçı kazandık. Şimdi fazla da önemli an yok ama önemli anlarda tek golümüzü ve önemli anları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maçlarda, bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.